<laughs>
Tatilinizde ne gibi sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
Şimdi şöyle, ben normalde teleskopik gözlük kullanıyorum, yakınlaştırıyorum ama denize girerken teleskopik gözlükle giremiyoruz tabii ki. E şimdi eşyalarımı sahile bıraktım. Gözüm görmüyor, inanın seçemem yani. Orada önüm gözümün önünde olsa da seçemeyebiliyorum. Belki eşyalarımı bırakmak için güvende olduğunu hissedebileceğim bir kutunun olması veya bir lokasyonun olması benim için çok önemli. Çünkü o seçici bayrak gibi bir şey bile olsa eşyamın orada olduğunu bilmek rahat olabiliyor. Denize giriyorsunuz, yüzüyorsunuz, çıkarken eğer yanınızda biri yoksa aha benim eşyalar nerede diye ararsınız. Yani ki aradığım olmuştur. Bazıları artık yanındaki konu, konu komşu ne geziyorsunuz deyince o kenarda duranlar yönlendirebiliyor ama onun dışında tabii ki de bulamıyoruz.
Tatildeyken oryantasyon ya da rehberlik hizmetine hiç denk geldiniz mi?
Normalde tabii her gittiğimiz otelde işte kahvaltı şu saatte verilecek, şurada şu imkanlarımız var, şu saatte şuraya gidebilirsiniz, restoranımız burada, barımız burada diye anlattıkları oluyor. Ama tabii ki de hani bize özel bir şey anlatmıyorlar. Yani genel itibariyle anlattıkları şeyler sadece restoranın bilmemiz gereken genel çaplı imkanları.
Sizce otellerde ne gibi yönlendirmeler yapılabilir?
Diyebilir ki özel bir ihtiyacınız varsa şu kişiyle görüşebilirsiniz ya da şu kişiden yardım alabilirsiniz. Rezervasyonla alakalı ya da şununla alakalı özel bir durumunuz varsa, odanızla alakalı bir sıkıntınız varsa şu kişiye bildirebilirsiniz deyip bize bir görüşebileceğimiz ve anlayış gösterebilecek bir insanın olması ya da çalışan oradaki arkadaşın bize yardımcı olabilecek düzeyde biraz anlayışlı olması önemli. Çünkü bizim isteklerimiz garip gözükebilir ama aslında garip olduğumuz için değil, ihtiyaç duyduğumuz için olabilir.